Sağlıyor. Şimdi objektiflerimizi Network Marketing sisteminin Türkiye'deki önemli temsilcilerinden Mega Grup Bilişim'in İstanbul'da düzenlediği eğitim seminerine çeviriyor. Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Öpengin'den sektöre yönelik detayları dinliyoruz.
Günlük hayatımızda başarının yolu teknoloji ve iletişimi hızlı kullanmaktan geçiyor. Çünkü iletişimi iyi kullananlar dünyada gücün sahibi oluyor. İşte bu düşünceden yola çıkan genç girişimciler, 21. yüzyılın ticaret sistemi olarak görülen Network Marketing sistemiyle birçok firmanın uluslararası arenada başarısını taçlandırıyor. Zeka, beceri ve motivasyon sahipleri işlerini sermayesiz bir şekilde kurup, hedef ve hayallerini bu prensipler doğrultusunda büyütüyor. Network Marketing ve e-ticaret sistemiyle web bilişim alanlarında faaliyet yürüten Mega Holdings'in Türkiye temsilcisi Mega Grup Bilişim'de bilinçli birey, bilinçli tüketici, bilinçli toplum ve gelişen dünyada güçlü Türkiye için bilişim dünyasında önemli hizmetler veriyor. Firma son olarak İstanbul'da 4 gün süren bir eğitim kampı düzenledi. Türkiye genelinde network alanında iş kurmayı hedefleyen yaklaşık 1000 genç girişimcinin katıldığı bir seminerde Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Öpengin genç girişimcilere hitap etti.
Mega Grup olarak bizimle çalışan her bir çözüm ortağımızın gelişimine yatırım yapıyoruz. Çünkü bu çalışma çok geniş ve kapsamlı bir yatırımdır.
Seminerin amacı ise kendine güvenen ve kendi işinin patronu olmak isteyenlere yeni iş fırsatları yaratmak.
Biz yılda 2-3 kere bu şekilde eğitim kampları düzenliyoruz. Bu kampa kendi alanlarında uzman arkadaşlar ve aynı zamanda bizimle birlikte, ekibimizle birlikte çalışan ekip liderlerinin vermiş olduğu eğitimler, böyle bir eğitim kampı düzenledik. Biz insanlara bir fırsat sunuyoruz. Bir iş teklifinde bulunuyoruz. Ve bu fırsatta bulunduktan sonra ise işlerini yapabilmeleri için, hem kendi işlerini daha iyi yapabilmeleri için, hem özel hayatlarıyla alakalı, hem sosyal hayatlarıyla alakalı daha iyi bir insan, daha yeterli, daha değerli bir insan olabilmeleri için eğitimler veriyoruz aynı zamanda.
Sabahtan akşama kadar sürekli eğitimler aldık, sürekli eğitimler verdik. Türkiye'de kendi dalında, kendi alanındaki en başarılı insanları buraya getirdik. Başarılı olmuş insanlardan buradaki çalışan insanların ilham alması, onlardan kendilerine dersler çıkarmaları, onların başarısızlıklarından, tecrübelerinden dersler çıkarmaları ve kendileriyle özdeşleştirip gerekirse iş yaparken, çalışırken işlerini kolaylaştırmak. Amacımız buydu.
Kimi bu alanda uzmanlaşarak kendine yatırım yapmak istiyor, kimi ise ismini tüm dünyaya duyurmak.
Kendimi çok fazla geliştirdiğimi fark ettim ve en önemlisi kendimize yatırım yapmayı öğrendik. Çünkü biz burada önce kendimizi kazanıyoruz, daha sonrasında para kazanmaya başlıyoruz. Ve en büyük hedefim dünyada bütün bayanların kendi ayakları üzerinde durabilmesini sağlamak.
İnsanlar bu işte ne istiyorsa onları elde edebiliyorlar. Ne istiyorsa onu verebilecek bir iş. O yüzden ben ismimin çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ve bütün dünyada ismimi duyması gerektiğini düşünüyorum. Bu sebepten dolayı bu işi yapıyorum. Ve bütün dünyada benim ismimi duyacak.
Türkiye'de 4 yıldır faaliyet gösteren firma, Network Marketing sisteminin Türkiye'den Avrupa'ya açılmasında önemli bir rol oynuyor.
Biz Mega Grup Bilişim olarak Türkiye'de yaklaşık 4 yıldır faaliyet yürütmekteyiz ve bu 4 yıl içerisinde Türkiye'de 60 bin kişilik müşteri potansiyeline ulaştık ve bu Türkiye şartlarında aslında çok büyük bir başarı. Bununla birlikte ürünlerimizin müşteriye ulaştırılmasında yaklaşık 40 bin tane çözüm ortağına ulaştık. Ve bu 40 bin çözüm ortağı ile birlikte bugün 1000 tane üst düzey yöneticimizle gerçekleştirdiğimiz bir seminerin sonuna geldik. Türkiye'den network marketing sistemini Avrupa'ya açmayı başardık ve Avrupa'daki o büyük pazarı, oradaki nakit akışını Türkiye'ye sağlamayı başardık. Dünyada ilk ve tek olarak biz ilk defa buradan Avrupa'ya açılmış olduk.
Türkiye'nin bilişim sektöründeki potansiyeline değinen Mesut Öpengin, daha etkin internet kullanıcıları oluşturarak onlara maksimum düzeyde kazanç yaratacak bir iş modeli sunduklarını söylüyor.
Türkiye internet kullanımında aslında birçok ülkeyi geride bırakıyor. Fakat Türkiye'de üzücü bir nokta var ki bilinçsiz bir internet kullanıcı kitlemiz var. Aslında interneti aktif bir şekilde kullanıyoruz ama bundan yararlanamıyoruz. Biz aslında hepimiz Facebook kullanıyoruz ama Facebook'tan para kazanmak için değil. Orada sadece zaman harcamak için, sadece bir sosyal paylaşım sitesi olarak kullanıyoruz. Fakat dünya şu an interneti çok daha etkin bir şekilde kullanıyor ve bizim de buradaki temel amacımız daha etkin bir internet kullanıcı kitlesi oluşturmak. Bununla birlikte Türkiye'deki insanımızın internetten maksimum düzeyde yararlanmasını sağlamak. Biz de bu noktada bütün insanların internetten, e-ticaretten maksimum düzeyde kazanç elde etmelerini sağlamak adına onlara bir web sitesi oluşturuyoruz. Birçok insan şu an bir web sitesine sahip olmak istiyor. Fakat karşılaştıkları üç temel problem var. Design, yani tasarım dediğimiz olgu, fiyat ve destek. Çünkü herhangi bir yerden aldığınız bir web sitesini kendiniz tasarlayamıyorsunuz. Biz insanlara şunu söylüyoruz. Diyoruz ki gelin, bizim harika bir fikrimiz var, paketimiz var. Siz bu paketinizle Kendi web sitenizi kurabilirsiniz. Çünkü bizim buradaki sloganımız şu: Everybody can design, can create website. Yani herkes kendi web sitesini dizayn edebilir ve tasarlayabilir. Siz birkaç saatlik bir çalışmayla dilediğiniz siteyi kurabilir. Daha sonra kendiniz herhangi bir güncelleme yapmak istediğinizde herhangi bir webmaster'a gerek duymadan, ayrıca bir daha para ödemeden kendi ürününüzü kendiniz dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Dilediğiniz gibi de tasarlayabilirsiniz. Bunun için 7/24 sınırsız destek garantisi veriyoruz müşterilerimize. Buradaki en önemli nokta şu: insanlar herhangi bir sermaye koymadan çok cüz'i bir miktarla, çok cüz'i bir para ödeyerek dünya piyasasına açılmış oluyor. 7 milyar insana sesini duyurmuş oluyor. Biz aslında herkesi aynı zamanda birer aktif ve interneti etkin bir şekilde kullanan, bilişim ve teknolojiden maksimum düzeyde yararlanan birer birey yetiştirmiş oluyoruz. İnsanların bu fikirlerini açığa çıkarmalarını sağlıyoruz. Kendi ürünlerinden para kazanmalarını sağlıyoruz. Bununla birlikte bize kazandırdıkları her müşteri için de onlara ayrıca kar payı veriyoruz. Bizim çalıştığımız firmanın merkezi Hong Kong'dadır. İşlem merkezi ise Malezya'dadır. Bunun dışında Dubai'de temsilciliğimiz bulunmakta. Avrupa'da aynı zamanda temsilciliğimiz bulunmakta. Afrika'da yine hakeza temsilciliğimiz bulunmakta. Amerika'da yeni yeni çalışmalarımızı başlattık ve kendi planımız 2014 bitmeden Amerika'ya da kendi ofisimizi açmak. Bizimle çalışmaya başladıkları anda hem kendi şirketimizin reklam danışmanı yapıyoruz. Aynı zamanda bir kendi temsilcimiz yapıyoruz ve bu kadar sorumluluğu yüklediğimiz bu müşterimiz bizden çok ciddi anlamda kazançlar elde ediyor. Bu da bize şu avantajı sağlıyor. Biz sosyal medyada ve görsel basında, popüler medyada herhangi bir reklama ihtiyaç duymadan bizim temel felsefemiz şudur. Biz diyoruz ki en iyi reklam ve en etkili reklam insanların birbirlerine yaptığı reklam mantığıdır. Biz bizim reklamımızı bizden %100 memnun olan sadık müşterimiz aracılığıyla yapıyoruz.
Hükümetin 6502 sayılı yasayla yürürlüğe koyduğu Tüketicinin Korunması Kanunu sayesinde network marketing alanında birçok sorunun da önüne geçilmiş oldu.
İçimiz çok daha rahat, gönül rahatlığıyla bu işi yapabileceğiz. Çünkü devlet bu noktada bize ciddi anlamda bir katkı sağladı. Bize büyük bir yardımı oldu. Sayın Hayati Yazıcı başta olmak üzere bütün siyasi parti temsilcilerine buradan teşekkür ediyorum.
Firma, önemli sosyal sorumluluk projeleriyle de ön plana çıkıyor.
Biz bugüne kadar birçok sosyal sorumluluk projesinde yer aldık. Son olarak da biliyorsunuz içimizi acıtan Soma olayı oldu. Şirket olarak 250 bin TL bir yardım topladık. Bu yardımı Ramazan ayı içerisinde yetkililerden alacağımız isimlerle birlikte çözüm ortaklarımızla oradaki mağdurlara bizzat kendi elimizle teslim edeceğiz. Türkiye'de 81 ilde 81 okul yapmak gibi bir vizyonumuz var. Bunu da inşallah 2015'ten itibaren startını verip birer okul yaptırıp çünkü biz eğitime gerçekten önem veriyoruz ve biz şunu biliyoruz, şuna inanıyoruz. Türkiye'de Yaşanan problemlerin ya da dünyadaki yaşanan bütün problemlerin temel sebebi eğitimsizlik. Eğer insanlar eğitimli olursa bu dünya çok daha güzel ve çok daha yaşanılabilir bir hal alır. Biz de bunun için üzerimize düşen neyse bunu sonuna kadar yapmaya hazırız, yapacağız, yapmaya da devam edeceğiz.
Kısa bir reklam arasından sonra Ekopazar kaldığı yerden devam.